Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 3 Haziran 2025 Salı Kocaeli programının ikinci altılı ganyanı ile ilgili görüşlerimden bahsedeyim sizlere. Günün dördüncü koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesinde aradan sonra gördüğü iki yarışta artık istenen kıvama geldiğini gördüğüm 11 numaralı Flowers Power'ın sevdiği pist ve mesafede çok şanslı olmasını bekliyorum, benim favorim. Öncelikli rakipleri 5 numaralı King of the Night ve 1 numaralı Full Moon ikilisi olacak. Bu iki safkandan sonra da geniş kurgular için 10 numaralı Storm'u yazarak bu koşuyu 4 isimle geçebilirsiniz. Günün 5. koşusunda ise kazandığı yarış sonrası etkili formunu yine düzenli idmanlarıyla koruyan 4 numaralı Artax benim favorim. En ciddi rakibin ise 10 numaralı Bruno isimli safkan olmasını bekliyorum. Geniş kurgularda 5 numaralı Bay Yağız ve 8 numaralı Reis ikilisiyle de bu koşuyu 4 isimle geçebilirsiniz. Günün 6. koşusunda ise Rode kızı artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. Benim favorim. Öncelikli rakibinin 4 numaralı Yılma Kızım olmasını bekliyorum. Bu iki safkandan sonra geniş kurgulara 12 numaralı Özernaz, 2 numaralı Pelit Sırtı ve 3 numaralı Günçe Kız'da yazarak bu koşuya da 5 isim yazabilirsiniz sevgili dostlar. Ve gelelim günün 7. koşusuna. 9 numaralı Kumsalım'dan bugün için ben etkili bir performans bekliyorum. Benim cazip favorim olacak. En ciddi rakibim ise 2 avantajıyla 2 numaralı Mipris'e Şükran olmasını bekliyorum. Bu iki safkanın ekonomik kurgular için yeterli göründüğünde de geniş kurgulara 10 numaralı Busiyam diyeceğim. Bu safkandan da ben bugün için iyi bir performans bekliyorum. Geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Günün 8. koşusunda ise ben 2 numaralı Al Ateş'in Kocaeli pistinde iyi uyum sağlayacağını düşünüyorum. Benim öncelikli favorim. Daha sonra rakip hanesinde 8 numaralı Urfa Ceylan diyeceğim. Kabakum pistte etkili koşmasını beklediğim isim kapalı gözlük takısıyla bugün farklı bir performans sergileyecektir. Daha sonra da ilk defa kuma çıkacak olsa da idman pistteki hazırlıklarında beğenimi kazanan 4 numaralı Berra Nur diyeceğim. 2-8-4 benim bu koşuda önereceğim 3 isim olacak sevgili dostlar. Gelelim kapanış mücadelesine. Benim kapanışta çok cazip bir bankom olacak. Bu isimde son başarısı yarışını kesinlikle ölçü almadım. Zira bu yarışı yapmış olduğu 800 metrelik işindeki görüntüsünü oldukça beğendiğim ve Kocaeli pistinde çok seven 5 numaralı oğlum Zekai Enes Bozdağ idaresinde kapanışta benim banko ismim olacak. İkili önünden de önereceğim iki isim var. 1 numaralı Muzatçan ve 7 numaralı Tuncer'i de ikili de değerlendirebilirsiniz. Sevgili dostlar, herkese Kocaeli'nde bol şanslar diliyorum.